Bak fakirlik değil. Yani evet fakirlik ama asıl burada çok önemli bir detay var. Ataerkil toplum. Ataerkil toplum. Ataerkil toplum nedir abi? Tamam, anaerkil olsun. Önemli olan bir erkilliğin olması. Yani yukarıda bir otorite figürü var ve sen o otorite figürünün altında yaşıyorsun. Şimdi şöyle düşün abi. Eve ister doğuda ol, ister Ege'de ol, ister kuzeyde ol, Karadeniz'de ol, ister Ege'de ol. Bir kız çocuğu eve geç geldiği zaman baba çıldırır. Bak bunun Kürt olmakla, Türk olmakla, Laz olmakla, Çerkez olmakla ilgisi yok. Bu toprağın insanı çıldırır. Çünkü hikayeleri birdir. Aynı hikayeyi biliriz biz. Burada kimi bölücülere de gönderme yapayım yani. Hikayelerimiz bir olduğu sürece kimse kimseyi bölemez. Aynı şekilde bir babaya saygısızlık yaptı. Mesela erkek çocuğu arabayı aldı, kaçtı gitti. Baba kesin döver. Dövmese bile bağırır. Bağırmasa bile kızar. Aynı tepkiyi verir, veririz. Yani toplum olarak biz. Çünkü aynı topraktan besleniyoruz. Aynı hikayelerden besleniyoruz. Tek bir ulusuz her bir şekilde. Buraya nereden geldik bir hatırlatır mısın?
Bu isteniyor mu dedim.
Heh, şimdi bak. Ataerkil ya da anaerkil fark etmez. Yani bir otorite figürünün olmasıyla ilgili bir durum bu. Biz aile olarak, yani Türk toplumu olarak bir otorite tarafından ailede bile yönetildiğimiz için büyüdüğümüz zaman da bir otorite tarafından yönetilmeye alışık hale getiriliyoruz. Yani beynimiz bir baskı ve otoritenin varlığıyla gelişiyor. Çocuksun, tamam mı? Ufacık bir çocuksun. Akşam ezanından sonra eve akşam ezanından sonra eve gelemezsin. Önce geleceksin. İşte televizyonu şöyle açacaksın. İşte e, akşam belli bir saatten sonra oyun oynamayacaksın. Hep böyle bir otorite, bir baskı, bir baskı, bir baskı. Bu aldığımız baskı neye sebebiyet veriyor? Yetişkin olduğumuzda da baskıya açık olmamıza sebebiyet veriyor. Özgür düşünce kanallarımızı kapatıyorlar bize. Aile sistemimiz, yani Doğu'nun aile sistemi buna çok elverişli. Ailenin içinde bir kural ve nizam içerisinde, yani kendimden örnek vereyim. En iyisi o olur. Ben tek çocuğum. Çok, yani tabii ki ailemde her zaman problemler var. Benim annem babam ayrı. Problemli bir ailede yetiştim. Ama şunu çok net biliyorum. Ben her istediğimi dile getirebiliyordum. Demokrat bir ailedeydim. Yani bir şey canım istemiyor. Pat söyleyebilirdim. Fikrimi beyan edebilirdim. Dinlerlerdi. Fikrinin dinlenmediği bir yerde olduğunu düşün. Var mı böyle bir aileler?
Değil mi? Çocuksun, bir fikrin var ve fikrin kale alınmıyor. Bak şey değil bu. Yani zengin fakir değil. Çok zengin olabilirsin ama yine çok despot bir ailede büyüyebilirsin. Yine fikrini beyan edemeyebilirsin. Çok fakir bir ailede büyüyebilirsin ama çok demokrattır ailen ve fikirlerini beyan edebiliyorsundur. Şimdi mutluluk kavramı devreye giriyor burada çok enteresan bir şekilde. Hangisinde daha mutlu olursun? Tamam. The Boys. Dünyanın en güçlü adamı. Orada bir tane karakter var. Dünyanın en güçlü adamı. Açlığı ne? Biliyor musun? Sevgiye. Bir tane çocuğu olduğunu öğreniyor. Sadece iki bölümünü izledim bu arada. Yani bu diziyi düzenli izleyenler varsa beni eleştirmesinler lütfen. Bir tane çocuğu oluyor. O çocuğuyla iletişime geçmeye çalışıyor. Çocuğuyla iletişime geçmeye çalışıyor. En sonunda çocuğu özgür bırakmakta, yani çocuğu kendi fikirlerini sormakla ancak onu kendinle e, kazanabileceğini fark ediyor. Ha belki iblislik yapıyor, yani çakallık yapıyor, bilmiyorum dizinin geri kalanını ama doğru bu. Doğru bu. Bir çocuk kendi fikirlerini beyan edemiyorsa gelecekte yalan da söyler. Ya varlığını sürdürebilmek için elinden geleni yapar ve doğru olanı yapmayacağını kesin eminim. Kendi düşüncesini beyan edemeyen bir insanla beş dakika oturmayın arkadaşlar. Hatta iki dakikada oturmayın. Hani bir laf vardır. Ee, daha çok erkekler için işte kız, kızına kız alacaksan ilk önce annesine bak. Çok doğru bir laf ha.
Çünkü yetiştiği yere kaynağına bak.
Evet. Evet. Kaynağa bak. Babaya bak. Baba nasıl davranmış kızına ya da oğluna. İşte anneye bak. Anne çok mu şefkatli davranmış? Yoksa oğluna başka türlü... Çok önemli şeyler bunlar. Ya bireysel, Amerika'daki işte ve Türkiye'deki ya da Doğu toplumlarındaki bireysellik için konuşuyorum. Çünkü bireysellik dediğimiz şey çekirdek aileye bak- bakar. Bunu da niye söylüyorum? İlk toplumlara dönelim. Yani milattan önce on bin yıl öncesine dönelim. Orada ne vardı? Aileler vardı. Yani kabileler dediğimiz şey daha yokken onarlı ya da yirmişerli gruplar halinde insanlar yaşıyordu. Orada aileler önemliydi. Aile kavramı insanın hayatının gelişimindeki en önemli noktalardan bir tanesi. Çünkü orada büyüyorsun. Bu aynı şey gibi bir e, sera domatesiyle açık alanda, yani tarlada yetiş- domatesin arasındaki tat kadar fark eder yani.
Evet. Hocam
Bu arada bir dakika, bir dakika şu domates konusuna gelmişken bir şey anlatayım. Sizler, yani yeni nesil domatesin tadını bilmiyorsunuz.
bunu herkes söylüyor.
Yani domatesin tadını bilmemek gibi, yani domatesi görüp de tadını bilmiyorsun. Domatesi ortadan ikiye yardığın zaman, yani sadece kestiğin anda evde duramazsın domates kokusundan. Ee, yani domates kokar her yer. Ama siz bilmiyorsunuz. Ne yazık. Ne söyleyebilirim? Şu andaki gençliği eleştiriyorlar, değil mi? Hayvan gibi eleştiriyorlar şu andaki gençliği.
Kendimi dibine sokacağım.
Cehennemin dibine asla kendilerinde bulsunlar suçu. Bu bir anda olabilecek bir şey mi? Değil.
altmışlar, yetmişler, elliler o kadar çok hata yaptılar ki bu noktaya geldik. Şimdiki gençin ne hatası var abi? Bu, bu toprakta bu zamanda doğmak mı suçları? Bu zamanda mı doğmak suçları? Adamlara refah vermediniz, doğru bir eğitim vermediniz, doğru toprak vermediniz. E, e ne yapsınlar? Kumar oynuyor hepsi. Şuradan bir tane toplu taşımaya biniyorsun. Drink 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 şey sesi geliyor. Jackpot sesleri geliyor. Abi kumar nedir ya? Kumar insanları kandırmak üzerine kurulmuş bir şeydir. Türk toplumunun, Türk gençleri buna, buna yönlendirdiniz. Bu kadar aptallık olabilir mi? Ve bunun sorumlusu kırk yıl önce, elli yıl önce gidilmesi lazım. Bu öyle bir anda olabilecek değil ki. Ee, bir toplumu e, dejenere etmek, bir toplumu yönlendirmek iki seneyle, üç seneyle, beş seneyle, yirmi seneyle olabilecek bir şey değil. Bizi çoktan oydular. Bizi çoktan oydular, dolmamızı yaptılar. Ben size söyleyeyim. Mesela dünyadaki en büyük e, tarım gelirinin olduğu ürün hangisi? En büyük demeyeyim de en büyüklerinden bir tanesi. Zeytin. Türkiye zeytin üretebilir mi? Üretiyor mu? Nah üretiyor. Zeytin ağaçlarını kesiyoruz şu anda. Neden? Ya zeytin ağaçlarını kesiyoruz abi biz. Sadece bak. Sadece zeytin eksek on yılda Türkiye ekonomisinin cari açığını zaten kapatırız. Yani on yıl dememin sebebi de zeytin ağaçlarının geç büyümesiyle ama uzun vadede tabii yüz yıl boyunca yaşıyorlar yani öyle düşün. Ee, ne cari açık kalır. Hiçbir şey kalmadı ya. Sadece zeytin ekeceğiz. Bak çok basit. Zeytin ek. Zeytinyağı çıkart. Çok basit. Şey yapmana gerek yok. Elektrikli motor yapmana gerek yok. Ha, onu da yap. O ayrı. Ama hani düzlüğe çıkmak istiyorsun ya. Zeytin ek. Bitti. Ya tarım olmadan, bak tarım olmadan hiçbir şey olmaz kardeşim. Ben sana şunu söyleyeyim. Mesela bir oyun oynuyorsun. Girdin oyuna başladın. Hangi oyun oynadığını farz edelim. Age of oynuyorsun. Age of'u açtın. Bir tane orada bir tane base var. Base'e adam basıyorsun. Beş tane adam bastın. İlk yaptığın şey ne biliyor musun? Tarla. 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 Tar. Tarla yapmazsan çağ atlayamazsın. Bu Age of için de böyledir. Diğer bütün oyunlar... Ya şey Knight Online oynuyorsun. Ya da WoW oyun, e, World of Warcraft oynuyorsun. Sana verilen en bir levelsin daha ufacıksın. Sana ilk verilen görev ne biliyor musun? Şu bitkiyi topla. Şu bitkiyi topla. Niye bitki lan? Çünkü o bitki, o tarım, o çok önemli. Oyunda bile çok önemliyken sen gelip burada bunu yapmıyorsan veyahut daha net söyleyeyim, biraz daha yetişkinler için söyleyeyim. Tarım politikası olmayan bir partiye oy veriyorsan sıçtın demektir. Net.
Ha, değil mi? Doğru. Evet, çok doğru söyledin. bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti kuruldu. bin dokuz yüz otuz sekizde de Atatürk vefat etti. Doğru mu? Doğudaki ağalık sistemini kaldırabildik mi? Ağalık sistemi neye dev-, devşirildi? E, aşirete. Aşiret sistemine devşirildi. Şu anda aşiretler hala var mı? Var. Düzeltebildik mi? Kaldırabildik mi? Kaldıramadık. Kaç yıl geçti? bin dokuz yüz yirmi üçü al. iki bin yirmi dört, yüz yıl. İnce Mehmet'te, yani Yaşar Kemal'in İnce Mehmet'inde ağalığa karşı bir başkaldırı vardı. Hala o ağalık var. Hala aşiret. Ağalık artık aşiret sistemine geçmiş durumda. Biz daha, biz daha kendi insanımızı özgürleştiremedik. Moleküler biyoloji ile ilgili bir fikir mi oluşturmaya çalışacağız? Daha aşağıya bir bakalım ya. Uçma, uçma oğlum. Uçmaya gerek yok. Daha, daha aşiretliği bitirememişsin. Daha insanları özgürleştirememişsin. Daha insanlara özgür oy kullandıramıyorsun. Milletvekilleri kavga ediyor abi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Yumruk yumruğa. Sonra da moleküler biyoloji olmaz ki. Yapamazsın ki. İmkansız. Bak, Atatürk'le ilişkilendirelim. Bir tane temel var. Ondan sonra yıllar geçtikçe o temelin üstüne çıktığını farz et. Ama eğri büğrü çıkıyorsun. Temel sağlam ama eğri büğrü çıkıyorsun. Kaç kata kadar müsaade eder? on, yirmi, otuz, kırk, elli bir yerde devrilecek değil mi? İşte o devirdeyiz şu anda.